Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün okulların ne zaman açılacağını sizlere belirteceğiz arkadaşlar. Hemen ne zaman açılacağını sizlere söyleyelim. Öncelikle arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı bir televizyon programına katıldı ve sunucu kendisine okulların ne zaman açılacağını sordu. Ziya Selçuk ise altı Eylül'den itibaren öğrencilerin gelmesini beklediklerini söyledi ve okulların altı Eylül'den itibaren açılacağını belirtti. Ayrıca e, konuşmalarını şunları da ekledi arkadaşlar. E, koronavirüs vakalarını kontrol almaya başladıklarını söyleyerek varyantlarla ilgili farklı çözüm senaryoları başladı dedi. Türkiye'de de e, koronavirüs kontrol edilebilir düzeyde olduğunu belirterek tereddütsüz bir şekilde Eylül ayında başlayacak gibi yönetiyoruz şeklinde belirterek altı Eylül'den itibaren öğrencilerin okullara gelmesini bekledi, bekleyeceğini söyledi. Yani altı Eylül'den itibaren okullar açılmış olacak arkadaşlar. Yeni dönem altı Eylül'den itibaren altı Eylül iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Ziya Selçuk'un e, açıklamasına göre başlayacak arkadaşlar. Umarız altı Eylül'de başlar. E, bugün haberimiz bu şekildeydi arkadaşlar. E, daha çok haberleri görmek istiyorsanız da arkadaşlar abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Yeni haberlerden anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca beğenebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.